Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Aşık Veysel yirmi beş Ekim bin sekiz yüz doksan dört tarihinde Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde dünyaya gelmişti. Veysel yedi yaşındayken çiçek hastalığı Sivas yöresinde hızlı bir şekilde yayılıyordu. Kardeşleriyle birlikte çiçek hastalığına yakalanan Veysel'in iki kız kardeşi bu hastalıktan ölmüştü. Kendisinin de sol gözü bu hastalıktan dolayı kör olmuştur. Sağ gözü ışığı az çok seçiyordu ama o da bir kazaya kurban gitmişti. Bir gün babası inek sağarken Veysel yanına gitmiş. Ansızın dönüverince babasının elindeki değnek sağ gözüne girmiş. Gözü hemen oracıkta akmıştır. Aile üyeleri bu yaşananlara çok üzülmüşlerdir. Veysel'in babası ona dertlerini unutsun, kafasını dağıtsın diye bir saz almıştır. Halk ozanlarının meşhur şiirlerini ezberletip okutarak oğlunu avutmaya çalışmıştı. Bu şekilde aşıklığa merak salmaya başlayan Veysel, zamanla aşıklık geleneğinin gerekliliklerini de öğrenmeye başlamıştı. Ömrü hep dertlerle geçen Aşık Veysel'in bir de hazin bir evlilik hikayesi vardır. Belki de bu evlilik ona gökyüzünü, ağaçları ve kuşları görememesi kadar acı vermişti ki, güzelliğin on para etmez, bu bendeki aşk olmasa sözleri dökülmüştü dudaklarından. Aşık Veysel'i yirmi beş yaşındayken köylerindeki en güzel kızı olan Esma ile evlendirmişlerdi. Ailelerin uygun gördükleri bu evliliğin olmasını ne yazık ki Esma istememiştir. Ama yapacak bir şey olmadığı için mecbur kalmıştı. Aşık Veysel eşini çok seviyordu. Bu nedenle eşini çok kıskanıyordu. Esma ise bu kıskançlıkları gereksiz görerek bunalıyordu. Belki de eşinden ve sekiz senelik evliliğinden soğumasının en büyük nedeni de buydu. Çünkü daha sonrasında Hüseyin adındaki komşusuna gönlünü kaptıracaktı. Aşık Veysel belki olanları göremiyordu ama hissediyordu. Eşinin onu bir gün bırakıp gideceğinin farkındaydı. Zaten çok fazla bir zaman geçmeden düşündükleri çıkmıştı. Esma bir gece Hüseyin ile birlikte kaçmıştır. Epeyce yol alan Hüseyin ve Esma bir yere oturarak soluklanmaya karar vermişlerdi. Yol boyunca çorabının içerisindeki bir şey Esma'yı rahatsız etmiştir. Çorabını çıkararak ne olduğuna bakmaya karar veren Esma, gördükleri karşısında çok şaşırmıştı. Çorabında bir aylık geçimlerine yetecek kadar para vardı.
O an Esma her şeyi anlamıştı. Veysel kaçacaklarını anlayarak parasız pulsuz sefil olmasınlar diye Esma'nın çorabına para koymuştu. Bu öyle bir sevgiydi ki kendisini aldatan eşine başka biriyle kaçarken bile kıyamamıştı. Yine aynı sebeple gönlünde açan çiçeğini başka bir adamın söküp almasına izin vermişti. Çünkü biliyordu, o çiçek başka bir gönülde açmayı diliyordu. Eşinin onu terk edip gitmesi Aşık Veysel'i çok etkilemişti. O günden sonra kendini sürekli saz çalmaya vermiş, mısralarını acıya daha çok bulamıştı. Üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin ne eşini ne de ona olan sevgisini unutabilmişti. Yalnız çok kırılmıştı gönlü. Bu şiiriyle de dile getirmişti üzüntüsünü. Bir vefasız zalim yâre bağlandım. Tarih üç yüz otuz beşte evlendim. Sekiz sene bir arada eğlendim. Zalim kafir yetim koydu kuzumu. Esma kaçarken geride altı aylık kızını da bırakmıştı. Aşık Veysel kızını iki yıl kucağında gezdirmiş. Ne çare, o da yaşamamıştı. Onca acının üzerine bir de Esma ile arasındaki tek bağ olan kızını toprağa vermenin acısı eklenmişti. Aşık Veysel yıllar sonra Gülizar adında bir kadınla evlenmiş. Gülizar artık onun yoldaşı, arkadaşı, çocukların anası olmuştu. Ölene kadar birbirlerini sevmiş ve birbirlerinin yanından ayrılmamışlardı. Gülizar Aşık Veysel'i çok seviyordu. Esma ile olan anılarını bilse de hiçbir zaman kıskançlık yapmamış. Esma'nın kendisine bile iyi davranmıştı. Gülizar'ın Esma hakkında kötü konuştuğunu hiç duyan olmamıştı. Gülizar'ın Veysel'den yedi çocuğu olmuştu. Hem iyi bir anne hem de iyi bir eş olmuştu. Aşık Veysel ömrünün sonlarında onun sayesinde mutlu, huzurlu bir evliliğe şahit olmuştur. Esma kaçtıktan sonra Hüseyin ile köye geri dönmüştür. Yalnız durumları çok kötüydü. Ne paraları vardır ne pulları. Bunu duyan Aşık Veysel üzülmüş, arada bir haber göndererek bir ihtiyaçları olup olmadığını sordurmuştur. Bir gün Esma Aşık Veysel'in kapısını çalmıştı. Kapıyı Aşık Veysel'in kızı açmıştır. Ona başının çok ağrıdığını söylemiş. Babasının ona bir ilaç verip veremeyeceğini sormasını istemişti.
Aşık Veysel'in kızı biraz çekinmiş, nasıl isterim diye düşünmüştü. Esma da ona sen iste, o verir demişti. O da babasının yanına giderek olayı anlatmış ve ilaç istemişti. Aşık Veysel cebinden bir ilaç çıkararak kızına uzatmış ve ağzından onun başı daha çok ağrıyacak sözleri dökülmüştü. Gerçekten de Esma hiç gün yüzü görmemişti. Ömrü sefalet içinde geçmişti. Aşık Veysel akciğer kanseri olup yatağa düşünce onunla helalleşmek için evine gitmişti. İçeri girmeden kapıdan Aşık Veysel'in kızına ne niyetle geldiğini söylemişti. Kızı hemen babasına içeri gelebilir mi diye sormuştu. Aşık Veysel istiyorsa gelsin demişti. Fakat Esma kapıdayken ona yaşattıklarını düşünmüş ve ondan helallik alacak yüzünün olmadığını farkına vararak gitmişti. Esma belki de yıllarca pişmanlık yaşamıştı. Ama bu hayatı o seçmişti ve sonuçlarını böyle katlanıyordu. Ömrü sürekli dert çekerek geçen Aşık Veysel'in kimseden görmediği vefayı topraktan gördüğünü söylemesi Esma yüzündendir belki de. Fakat o gerçek aşkı Gülizar'da bulmuştu. Güzel bir ömür geçirememişti belki ama onunla ömrünün sonunu güzel bir şekilde bitirmişti.